Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cemkan. Bugün yine bir 3 artı 2 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Haydi rakibimizi bekliyoruz. Sizlerden de beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım bugünkü rakibimiz kaç puanlı olacak ve hangi açılışı oynayacağız. Rakibimiz 2493 puanlı arkadaşlar. Hemen şöyle E4 açılışıyla başlayalım. Benim biliyorsunuz en sevdiğim açılış arkadaşlar. Piyon açılışı. Siyahlar şah piyon açılışı düzeltiyorum. E4'ten sonra C5 Sicilya açılışı oynuyor arkadaşlar. Burada genellikle at F3 oynuyor yüksek seviyedeki oyuncular arkadaşlar. Ben de oynuyorum arada. Ancak internette ben arkadaşlar C3 hamlesini daha çok seviyorum. Çünkü bu hamlede hem rakipler daha az tecrübeli oluyor hem de oynaması bazen daha kolay oluyor. E5 sürelim arkadaşlar burada ve burada D4 sürüyoruz. Bakın sağlam bir merkez. Burada iki tane hamle var. Vezir D4, C4. Genelde insanlar C çarpı D4 ya da at F3 oynuyor. At F3 hamlesi genelde C çarpı D4 hamlesine dönüşüyor arkadaşlar. Aynı varyant olacak. Çünkü beyazlar at F3'ten sonra pardon siyahlar piyonu alamıyor at boşta kaldığı için. Ancak ben burada fil C4 oynamayı tercih edeceğim bu maçta arkadaşlar. Çünkü burada birazcık daha siyahı zorlayan bir tercih oluyor bu hamle. E6 yaptı rakip. Tamam, burada yiyelim piyonu. Artık yiyebiliriz. D6 atı çıkalım. At C6 rokumuzu yaptık arkadaşlar. File 7. Şimdi vezir E2 oynayalım burada. Kale D1 oynayalım. Rakip at A5 yaptı arkadaşlar. Şimdi bu hamle enteresan. Burada biz bu atı yiyebiliriz bence. Sonrasında buraya bir baskı yapacağız. Atı yiyelim. Sonrasında at C3 ver diyoruz D5'e. Rakip file E6 ile koruyacak büyük ihtimalle. File E6 ile rakip koruduktan sonra son taşımda çıkıyorum file F4. Bu pozisyonda rakip A6 yaptı. Kale AC1'de oynayayım. Kalemi de açık hatta geliyorum arkadaşlar. Şu an zaten ben bu piyonu yediğim takdirde filler değiştirse bile benim kötü olacağımı düşünmüyorum ben bu pozisyonda arkadaşlar. Ancak yemeden bir tane de H3 yapalım. Hem olası fil G4 hamlelerini kesiyorum, açmazları kesiyorum. Hem de ileride şahıma bir hava deliği açıyorum arkadaşlar. Bu pozisyona benzer bir pozisyonu Avrupa Şampiyonası'nda oynamıştım. Kadın usta bir oyuncuya karşı ve beyazlarla kazanmıştım arkadaşlar. Rakibimin 2350 elosu vardı. Evet, rakibimiz at C4 oynadı arkadaşlar. Şimdi bu pozisyonda rakip ne istiyor? Rakip aslında baktığımızda bir şey istemiyor arkadaşlar. B3 ile kovabiliriz bence bu atı buradan. B3 ile kovalım. At bakalım nereye gidecek. D çarpı E5 tercihi yaptı. Enteresan bir tercih. Şimdi rakip diyor ki yersen atla ben de seni yiyeceğim diyor.
Ancak bu pozisyonda arkadaşlar piyonla yiyelim ve sonrasında atı D4'e koyabiliriz diye düşünüyorum. At için güzel bir kare olduğunu düşünüyorum. Hem bu piyonu blok edecek hem de şu an bu piyon bizim için şu an değil belki ama ileride hedef olacak arkadaşlar. Rakipten at A5 hamlesi geliyor. Şimdi hemen buradaki olası taktiklere bakıyoruz arkadaşlar. Mesela at çarpı D5 çalışıyor mu bakalım. Fil D5 aldı. Kale C8. Fil F3 alıyor. Kale D8 aldım. Fil E2 aldı. Kale F8 aldım. Aldı. E6 sürdüm. 7 yemek zorunda diye düşünüyorum. Aksi takdirde fil D6 var. Fil D6'dan sonra rakipte biraz bir fil kaldı. Burada da bir fil var ama ben fil D6'dan sonra alacağım filini ve bende arkadaşlar bir kale bir fil, rakipte at fil olacak. Rakipte de 6 piyon olacak, bende 5 piyon olacak. Bu matematik hesabında ben bir puan kârdayım mesela. Hani böyle bir hesap yapabiliriz kafadan ama tabii ki ilk önce bu varyantları hesaplamamız lazım. At çarpı D5 aldık diyelim. Kaleyle yerse yiyip bunu piyon önünde kalabilirim. Tekrar fille yedi diyelim. Kaleyle yedim. Vezirle yerse yine öndeyim. Fil F3 aldı. Kale D8. Tekrar file 2 hesaplıyoruz tekrar. Yedik bunu. Sonrasında E6 oynadık ve E7 istiyoruz. At C6 oynarsa da fil D6 var dediğim gibi. O yüzden bunu alabiliriz bence. At D4 de oynayabilirim. At D4 de bayağı sağlam gözüküyordu ama burada eğer bir piyon kazanabiliyorsak kazanacağız tabii ki. Umarım yaptığım bu hesap size karmaşık gelmemiştir arkadaşlar. Geldiyse de birazcık speed'i şeyi oynatma hızını düşürerek <laughs> anlamaya çalışabilirsiniz. Dediğim gibi. Şimdi fille yerse kaleyle yiyeceğim. Vezirle yerse bu filin koruması kalmayacak. Derken rakipten inanılmaz bir hata geliyor arkadaşlar. At F6 şahtan sonra büyük ihtimalle rakip vezir kaybedecek bu pozisyonda. Süremiz azaldı. Şöyle bir kontrol edeyim. Piyonla yedik. Yedim. Aldı bunu. Al. Kaleyi yiyebilirim zaten. Aynen at F6 şah çekelim. Bakın hem şah çekiyoruz hem vezir gidiyor. Bunu yiyelim. Evet, rakip saçma bir hamle yaptı arkadaşlar. Çünkü burada vezire karşılık net kale öndeyiz. Bunu da yiyelim. Taş önde olduğumuz için taşları değişeceğiz arkadaşlar. <laughs> Çok basit bir satranç tekniğidir. Şu an vezire kale olduğu için değişiyoruz ve hop hop bakın gördüğünüz gibi vezir G4 şah ve rakip terk edecek burada. <laughs> Dedikten sonra da rakip terk ediyor. Arkadaşlar satranç, yani bu oyun tamamen satrançtaki matematiğin anlaşılması üzerine. Satrançtaki en matematik ve geometride taktikler oluyor. Oyundaki taktikler, eğer oyundaki taktikleri ne kadar çok iyi anlarsanız, yani bu geometride ne kadar çok soru çözdüğünüzde hani daha sonra çözmesi kolay oluyor ya, onun gibi alışıyorsunuz. Satrançta da satranç taktikleri aynı şekilde. Ne kadar çok çözerseniz o kadar arkadaşlar Daha hızlı ilerleyebilirsiniz yani bu oyunda. Tabii ki sadece taktiklerle bitmiyor. Pozisyonel durumları da var. Hemen oyunu analiz edelim bu arada. At çarpı D5 hamlesi bakalım doğru muymuş? D çarpı E5, at A5. Bakalım beynimiz doğru bir hesap yapmış mı? Bakalım hemen at A5'ten sonra, evet, gördüğünüz gibi at çarpı D5 hamlesi ilk hamlede veriliyor. 1.5'lik bir avantajla arkadaşlar. At çarpı D5. Evet. Blunder kale C1 best diyor. Kale C1 at çarpı E7. Vezir çarpı E7 ve devamında yedikten sonra burada arkadaşlar bir piyon önde kalmış olacaktık ve üstünlüğümüz olacaktı. Burada fil çarpı D5 yeseydi arkadaşlar kale çarpı C8 ne de böyle hesaplamıştık. Hemen gösterelim. Rakip fil çarpı F3 alırsa kale çarpı D8, fil çarpı E2 dedik. Kale F8 dedik. Fil çarpı F8. Ben E6 önermiştim arkadaşlar. Ancak evet, bilgisayar fil E3 ile E6 arasında gidip geliyor gördüğünüz gibi. E6, F6 ve fil D6'dan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi beyazlar, hatta burada siyahların 5 piyonu kalıyormuş. Ben 6 piyon da hesaplamıştım. Onu yanlış hesaplamışım mesela. Ama 6 piyon da olsa burada beyazlar materyal olarak üstün ve oyunu kazanabiliyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi at çarpı D5 hamlesi çok güzel bir taktik hesaptı. Sizler de benim nasıl hesap yaptığımı görmüş oldunuz. Fil A3 oynadı rakip ve fil A3'ten sonra at F6 direkt vezir kaybediyor zaten. Vezir çarpı F6'ya gerek var mıydı bilmiyorum. G çarpı F6 bence oynaması lazımdı. İşte kale D8, kale ya da fil C1 fark etmez. Kale F D8 büyük ihtimalle. Kale C8, kale C8 ve bu pozisyonda yine beyazlar bunu alacak ve materyal üstün vezire karşılık fille kale var arkadaşlar. Vezir daha iyi fil ve kaleden ve onun dışında rakipte 4 piyon, bizde 6 piyon var. Bir de 2 piyon. Basit bir matematik hesabı yaptığınızda zaten biz 3 puan öndeyiz. Bu pozisyonda EF6 aldım ve bu pozisyonda zaten at fil at fil vezire karşılık kale oldu ve bu zaten direkt kayıp. Piyonlara bakmaya gerek yok. At D4, fil D5'ten sonra rakip arkadaşlar kaleyi verdi ve burada oyunu kaybediyor arkadaşlar ve kaybettiği için de oyunu terk etti. Umarım öğretici bir oyun olmuştur. Bence taktik anlamında çok öğretici bir oyun oldu arkadaşlar. Videodan keyif aldıysanız beğenilerinizle destek olursanız, kanalda ilk defa görüyorsunuz, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.